Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün LOL Surprise'dan Slow kız çıktı. Onu göstermek istedim. Dün göstermiştim hatta. Like atmadınız ama. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like'lara abanın ve abone olmayı da unutmayın dediğim gibi. Slow kızı sevdiyseniz like'a abanın. Şöyle ayakları var. Bu arada ben çıkarttım ayakkabılarını. Öyle bakmak için. Sonradan geri takarsam şeyi, ayakkabısını geri takarsam şey olur. Zorlanabilirim. O yüzden çıkarttım, böyle duruyor. Dediğim gibi LOL Suprise bebeği için like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Bay bay.
Pop-up store.